Yavrusunu.
Bakayım nerede gördün?
Bak orada. Bak, bak bütün ayak oraya yiyor.
Bakayım, bakayım. Bakayım Atilla.
Bütün ayağına oraya yiyor.
Atilla nerede? Atilla gamzesi mi var?
Evet, bak bak bak. Ayağına oraya yiyor.
Hayır.
Oradan bakımda.
Hayır hayır gel buradan bakıyoruz gel.
Ama diyor ya.
Tamam oraya gidince yine bakarız o tarafa da, daha buradalar.
E, bak hepsi buraya geldi.
Bir şey söyleyeceğim, siz inekleri seviyor musunuz ya seyretmeyi?
Bak bak bak. Bak bak. Aşağıya düşüyor.
Evlerine, evlerine gidiyor inekler.
İşte hep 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 suya gitti.
Ee, ama evlerine gidiyorlar, ne yapacağız?
Hep hep suya düşüyor.
Ahmet bir bakar mısın bana?
Anne anne ona yavru. Ona yavru iyi iyi diyor. Ona yorulmuş.
Yorulmuş mu? E, bütün gün bütün gün yemek yediler onlar, biliyor musunuz, dışarılarda, dağlarda.
Evet ona yavru.
Ondan sonra şimdi de evlerine doğru gidiyorlar çünkü hava kararıyor.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet. Bak bak. Bak.
Ahmet bak bana yavrum.
Bak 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 gel.
Aa, dağlar evet, ama o dağlara gitmediler.
Neden çok uzak yere gitmedi ya?
Bilmiyorum ki neden o kadar uzak dağlara gitmediler.
Aa, oraya diyor
Evet. Aa, nereye gidiyor inekler bak ya.
Bir şey bir şey yeni kal oraya diyor.
Yengesi sen biliyor musun? İneklerin gamzesi var. Ahmet'in de var. Sonra ineklerin kolyeleri var. Annesinin de var. Öbür tarafa gidiyorlar.
Şimdi yolda.
Nerede? Yolda mı inek?
Bak yolda ya. Bak çok uzakta yolda görünüyor ama biraz görünmüyor.
Biraz görünmüyor mu?
Hayır çok uzakta.
Çok uzakta. Biraz görünüyor, biraz görünmüyor.
Bak bak biraz diyor.
Anladım.
Bak biraz.
Ne o beyaz?
Biraz senik diyor.
Nerede? Ben niye göremiyorum?
Bak bak orada çok uzakta görüyorsun bak.
Ama yok. Sanki onlar yolların kenarındaki tabelalar gibi geliyor bana. İnek değil.
E, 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 gidiyor. Bak bak. Yavru yavru yavru.
Nerede yavru? Onların hepsi inek, yavru değil ki.
Yavru.
Hayır, ineklerin yavrularına ne deniyor biliyor musunuz?
Ay. Yeni yavru. Biz, biz de yavruyuz. O da da yavru.
Sizin yavruluğunuz çok güzel de. Bak ne diyeceğim. İneklerin yavrularının adı ne biliyor musunuz?
Ha?
Buzağı.
Bu zaman büyük iyi.
Buzağı.
Ben de ben de ben de söyleyeceğim.
Büyükleri inek. Sen de söyle, buzağı.
Ben da da çıkmadı ya.
Ne çıkmadı?
Bak bak diyor.
Biz burada inekleri mi seyrediyoruz?
Evet tanesi de ayonu.
Ne kadar güzel bir yer değil mi burası? Bak bizim köyümüz ne kadar güzel, yemyeşil.
Evet mümüş.
Oo, köyümüz çok güzel, havalar çok güzel.
Mümüş. Mümüş bak.
Siz benim yavrularım mısınız?
Evet.
Aa, gerçekten mi?
Ona da yavru.
Bir şey söyleyeceğim.
Ona ya.
İneğin, ineğin yanağında ne var?
Hayır.
Kabis on ona di yavruyu buzu büyük de inek.
Yavruları buzağı, büyükleri de inek. Evet, bakalım.
Dadaya çıkmadı ya.
Nereye çıkmadılar?
Dadaya çıkmadı ya.
Nereye çıkmadılar hala?
Ya ya.
Dağ mı? Ha, dağdan geliyorlar. Bak. Bak buradaki dağdan geliyorlar. Bak bana. Bak bu tarafta dağ var. Biliyor musun? O dağdan geliyor inekler. Otlamışlar, karınlarını doyurmuşlar bütün gün.
Ama
Şimdi bu aşağıda onların evleri var. O evlerine gidecekler. Gece yatacaklar. Sabah tekrar çıkacaklar gezmeye.
bu yama, bu yama.
Biliyor muydunuz? Buraya, evet. Buraya gel. Ama akşam giderken buraya uğruyorlar. Çünkü orada oluk var. Oluktan su içiyorlar.
Yavruyu, yavruyu değilse uca kuta, yavruyu kuta yiyor.
Yemez. Bak şimdi. Çünkü hayvanların başında, ineklerin başında sahipleri var.
Ama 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 Ahmet abi suya sürüyor.
Ne söylüyor?
Hayır. Dur. Öyle abi çünkü ne bak.
Ne var?
Bir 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 ben konuştum ya.
Bir dakika.
Bir tane tatlı aldı, o da buraya düşürdü.
Evet. Şimdi sen söyle bakayım Atilla.
Anne, o da kurt büküyor.
Evet, kurt var ama geceleri eğer hayvanlar dışarıda kalırsa o zaman belki kurtlar hayvanlara zarar verebilirler, evet.
Ama ama
Ama gündüz zaten yanında köpekleri var. Bu hayvanların sahiplerinin, hayvanların sahipleri var.
ama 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 sen burada ama kurta diyor.
Evet, sabah olunca onlar da gidiyorlar. Bu inekler artık evlerine mi gidiyorlar?
Ma gitti. İyi, çok uzak.
Çok mu uzağa gidiyor Ahmet'e?
Orada orada bak, bak hasta anne onu iyi dedi hasta.
Bak, bak, söyle, söyle.
Hı?
Ama ini suyu suyu da bir yine burada düşmüş, yine oraya ini Anne, ini ini oya diyor, ini oya.
Bakar mısın bir bana? Bir bana bir bay bay yapar mısın? Ha, anladım.
Ini çok uzak diyor, o oya dersi kurtar ay.
Evet, kurtlar var orada. Ahmetciğim bir bana bir bay bay yap, sonra videoyu kapatayım ben hadi.
Anne, anne.
Ama nereye gitmek
Nereye?
Anne bak, bak.
istiyor? İyi.
Bak, anne bak, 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 bak.
Gideriz. Oy, kurban oldum sana. Bak inekler de evlerine gidiyor değil mi?
Evet ama çok uyumuş, o kusu gelmiş. Hikaye koyuyor şimdi. Anne, anne, anne sıktı, yine kapıda dalmış, yine de çıkmış, yine de.
Evet. Evet.
Şimdi şurada diyor yine, şurada.
Tamam. Şimdi biz seyretmeye devam edelim inekleri. Bir bay bay yapar mısınız?
Bye bye.
Gitmek istiyor.
Kızımızı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.